Ana baba tutumlarında tutuma göre öne çıkan davranışların terazinin iki kefesi olarak kabul edelim. Bu tutumda kontrol etme ve limit koymayı terazinin bir kefesi, sevecenlik ve iletişimi diğer kefesi olarak ele alabiliriz. Bu tutumda sevecenlik ve iletişim ağır basmakta, kontrol ve limit koyma azalmaktadır. Serbest tutumla davranan ana babaların genellikle şöyle dediğini duyabiliriz. Çocuğuma hayır demeyi sevmiyorum. Çocuklar ne zaman yorulursa o zaman yatarlar. Uyku zamanına inanmıyorum. Öğretmen biraz abartılı davranıyor. Sadece o kendini ifade etmek istedi. Kaba davranmadı. Çok özür dilerim. Seni üzmek istemedim. Tabii ki istediğini alacağız. Ben çok kurallı büyüdüm. Aynısını ben çocuğuma yapmayacağım. Aslında bu tutumun sonucunda genellikle çocuk olgunluk ve öz denetim göstermeyebilir. Bağımlı olur, kendine güvenemez, zorluklardan kaçabilir. Yüzeyde çok güvenli görülen bu çocuklar aslında davranışlarıyla birinin ilgisini çekmek ve birinin denetimine girme gereksinmelerini belirtebilir. Tabii bütün bu tutumlarda sonuç olarak bunlar mutlaka görülecek anlamına gelmez. Bu tutumların sürekli ve aşırı şekilde gösterilmesi durumunda bu tip sonuçlar görülebilir.